Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Kış indirimleri başladı. Hepimizin beklediği, merakla beklediği böyle kış indirimleri ama <laughs> ya değil herhalde öyle, bilmiyorum. Ben şimdi hani kanal boyutu olarak bir büyük bir kanal değilim. Ben de işte bir anket düzenledim. Kendi çapımızda bir anket düzenledik. Oraya katılanlara baktığım üzere hani çok da beklenen bir indirim değilmiş kış indirimi. Güzel fiyatlar yok mu? Tabii ki güzel fiyatlar var. Önceden alıştığımız fiyatlar çok fazla ama işte problem orada. Çok iyi fiyatlara düşen oyunlar da var ama nadir yani. Parmakla gösterirsiniz. Öyle bir şey böyle ağam şahım mükemmel indirimler değiller. Daha önce baktığımız Epic Games indirimlerinden aynı fiyatlar sonuç olarak. Orada da artık biliyorsunuz böyle standart o fiyatlar aynı oldu. Bu doğrultuda işte videoda şimdi ne yapacağız? Ondan bahsedeyim madem. Bu videoda genel olarak indirime bakacağız. Steam ödüllerine bakacağız. Steam ödüllerinde neler varmış? Adaylara bakacağız. İşte kış indirimlerinde genelde işte kart falan kazandığımız şeyler oluyor. Bu kartları satabiliyoruz, rozet yapabiliyoruz. Nelerden kart kazanabiliriz? Bunlara bakacağız. Büyük oyunlara bakacağım genel olarak. Yani çok yüz T L üstündeki oyunlara bakacağım. Biliyorsunuzdur yani beni çok sürekli seyredenler biliyordur. Büyük indirimlerde ben bazı aralıklarda videolar yapıyorum. Mesela eskiden, çok eskiden yirmi T L altı, on T L altı, beş T L altı diye videolar yapardım. Artık orada bir şey kalmadığı için ya da yani oradaki oyunlar çok eski olduğu için, çoğumuzda olan oyunlar olduğu için onları yine yapacağım belki ama işte daha büyük aralıklara çıkmamız gerekecek. İşte yakın zamanda elli T L altı yapmıştım. elli T L altındaki indirimler diye yapmıştım. Bu indirimde yüz T L'den başlayacağım büyük ihtimalle. Çünkü fiyat güncellemesinden sonra artık yani yüz T L altı diye böyle yüz T L elli T L aralığı gibi böyle aralıklar belirlemek gerekiyor. Belki de hani yüz T L yetmiş beş T L aralığı, yetmiş beş T L elli T L aralığı gibi de yapılabilir. Ne kadar oyun çıkacağına bağlı. Yani çok fazla oyun çıkarsa, çok fazla seçenek çıkarsa bir videoda sizi onlarla boğmaktansa onları ikiye de bölebilirim. Böyle olacak. Ondan sonra dediğim gibi işte ne bileyim FIFA gibi işte böyle ne bileyim çok büyük indirimlere girmeyen Resident Evil gibi oyunlara falan bakacağız bu videoda. Bir de size mesela God of War'u önermeyeceğim. Niye önermeyeceğim? Çünkü Epic Games'ten alabiliyorsunuz yüz elli T L'ye ya da etail nokta com'dan alabiliyorsunuz. Etail demişken bu videodan sonra Etail videosu da gelecek dostlar. Araya bir onu koyacağım. Oradaki işte bu büyük oyunların indirimlerinden bahsedeceğim. Mesela işte God of War olsun, Spider-Man olsun, Uncharted olsun. Ha bu arada Uncharted evet Etail'da güzel bir indirime giriyor ama Humble Bundle'da en güzeli Humble Bundle sitesi. Size daha önceden de çok bahsettiğim bir sitedir. Humble Bundle sitesinde şu an iki yüz otuz T L'ye inmiş. Yalnız e, stok sıkıntısı yaşıyorlar galiba. Key sıkıntısı yaşıyorlar ama key'leri yakın zamanda sağlayacağız diye bir not da düşmüşler. Ben de oradan almayı düşünüyorum. Yani siparişimi geçeceğim en azından. E, key'ler geldiği zaman iki yüz otuz T L çok çok iyi bir fiyat. Herhangi bir kod falan da yok yani. Etail gibi değil. Yani dediğim gibi o oyunları o videoda ayarlayacağız.
Bahsedeceğiz. Burada belki herkese hitap etmeyen ama bazılarımızın da beklediği oyunlara falan bakacağız diyelim. Genel olarak bakmayacağım çünkü yani şey ana sayfaya bakmayacağım çünkü ana sayfa sürekli sizin şeyinize göre de değişen oyunlar. Bir de bu oyunlardan zaten ileriki videolarda bahsedeceğiz arkadaşlar. Onun yerine biz hemen o Steam oyun ödüllerine bakalım. Onlardan da kısaca bir bahsedelim. Şimdi geçen sonbahar indirimlerinde sizler de oy vermişsinizdir. Ben de oy verdim. O verdiğiniz, eğer giriş yapsaydım, ben şimdi indirim videoları yaparken giriş yapmıyorum. Mesela burada benim oy verdiğim oyun, hatırlamıyorum gerçi ne olduğunu. Büyük ihtimalle altında işte sizin oy verdiğiniz falan diye yazıyordur. Yılın oyunu mesela, yılın oyununda Game Awards'ta göremediğimiz Dying Light ikiyi görüyoruz. Çok fazla mesela tepki olmuştu. Niye Dying Light iki yok? Burada o tepkilerin karşılığı var. Hatta oy bile verilip belki de yılın oyunu seçilecek, bilemiyorum. V- yılın V R oyunu varmış. Çok da bilgili sahibi değilim. Bunlar hep bu sene çıkan oyunlar olması lazım. V R oyununda öyle bir muhabbet vardı. Şimdi aşk ile devam ettirilen tabii ki eski oyunlar olmak zorunda. iki bin yirmi iki iki bin yirmi ikinin oyunları değil de. Ha burada Project Zomboid'i görmek çok sevindirici oldu. Mesela burada oy verilebilir. Hatta ödülü keşke Project Zomboid alsa. Arkadaşlarla daha zevkli tabii ki. Burada da Raft'ın olması herhalde son büyük bir güncelleme almasındandır. Bunlar da hep iki bin yirmi iki oyunları olmak zorundaydı. Hani burada arkadaşlarla keyifli bir sürü oyun var. Bence hepsi keyifli. Burası zor bir seçenek gibi gözüküyor. Üstün görsel stilinde ben açıkçası Kena, Kena Bridge of Strip, e, Spirit oyununa veririm. Yani gidip de midemi bulandıran Scorn'a vermem. Evet, değişik bir yapısı var ama herhalde Scorn'a vermem. En yenilikçi oynanış. Bu da bayağı bir şeyli geçebilir. Burada ilginç oyunlar da var. Değişik oyunlar da var. Onun dışında kötü olduğunuz en iyi oyun. Kötü olduğum en iyi oyun herhalde Souls-like olduğu için ben Elden Ring'e veririm. Souls-like oyunlarında çok kötüyüm. En iyi oyun müziği demiş. Buradaki valla burada da Metal Hellsinger'a verirdim. Vereceğim de zaten. Zengin hikaye sahip oyun demiş. Burada o çok, burası zor. Burası zor. Hani ilginç. Yani Stan, Stanley Parable'ın da burada olması çok değişik bir hikayeye sahip olmasından. Yani bu büyük oyunların içinden mesela buna sırf mükemmel, değişik, mükemmel böyle yani uçuk kaçık bir hikayesi olduğundan dolayı seçimlerle o hikayeyi de böyle rengarenk hale getirebildiğiniz bir oyun olduğu için valla buradan ona bile verebilirim ben oyumu. Arkanıza yaslanın ve rahatlayın ödülü. Ha, bu da güzel. Arkanıza yas- yok. Arkama yaslanıp rahatlayacağım bir oyun değil mesela. Dreamlight Valley. Çok stresli de bir oyun. Benim için çok öyle geçmişti. Power Wash olabilir. Çünkü sürekli bu su sesi. Ya bir rahatlama geliyor bu oyunu oynarken. Biz Game Pass'ten arkadaşlarla oynadık. Hatta böyle muhabbeti falan da normalde oyun oynarken muhabbet ederiz. Bunu da muhabbeti falan da kesiyoruz. Böyle o pıs, böyle su sesiyle beraber çok güzel oluyor gerçekten. Yoldayken oynanacak en iyi derken şimdi mobilde olan oyunlar mı diyecek, bu Steam Deck olarak mı düşünülerekten şey yapılmış bilemiyorum. Yani yoldayken oynanacak en iyi oyun. Bu oyun o kadar iyi ki, iyiydi ki bir her yerde oynamak istediniz. Oynadığınızda nasıl oynadık? Masanızda ne? Bu oyunu masanızda sürekli oynayabilir kılan her şeyin market halinde. İlginç. Garip. Ha, şimdi mobile çıkan oyun da var burada mesela ya da işte diğerlerinde var mı bilmiyorum. Bu da bu da mı mobil? Mobile çıkan bir oyun. Yani ondan sonra aralarından şey çıkınca Death Stranding, belki de hani Death Stranding'e oy verenler, aday adayı olarak seçenler büyük ihtimalle buradaki olayı yanlış anlamışlardır diye düşünüyorum. Neyse, oy adaylar böyle. Her bir adaya oy verdiğinizde arkadaşlar bir tane koleksiyon kartı kazanıyorsunuz. Bunun dışında mesela işte kuyruğunuz var biliyorsunuz, şey ne derler ona? Keşif kuyruğunuz var. Her gün onu atlatmayın. Her gün herhalde dokuzda sıfırlanıyordur. Çünkü dokuzda başladı indirimler. Her gün dokuzda bir keşif kuyruğu, böyle on iki tane oyunu döndürün. Oradan bir rozet gelecek. İşte oyun rozetleri işlediğiniz zaman zaten standart kart gelir. Oradan da kart gelecek. Satın alımlarınızda işte on dolarlık, maalesef on dolarlık aralığı tutturduğunuz zaman bir kart gelecek. Yani baya baya her yerden kart geliyor dostlar. O kartları da ister rozet yaparsınız, isterseniz satarsınız. Satıp da işte ekstra bir kazanç sağlayabilirsiniz bu kartlardan. Ben her bu büyük indirimlerde bir, bir tane deste toplayıp onu bir rozet yaparım. Her zaman her indirimden bir tane rozet toplarım ben. Çünkü hoşuma gidiyor. Öyle yani koleksiyon gibi topluyorum onları. Ondan sonrakileri satıyorum. Büyük ihtimalle bu indirimlerde de öyle yapacağım. Dediğim gibi hepsinden bir tane zaten kart kazanacaksınız. Bu etkinlikte baya baya bir kart kazanma şansınız var. Evet, şimdi de indirimlere bakalım neler var. Ya büyük oyunlar demiştim. Burada sizlere zaten önereceğim oyunlar baya baya böyle bir elekten geçirilmiş hali gibi olacak. İşte burada başta da söylediğim gibi işte God of War'u önermeyeceğim. Spider-Man'i önermeyeceğim. Niye önermeyeceğim? Çünkü daha iyi fiyatları var. Niye buradan öneri önereyim ki? Almak isteyen zaten buradan alır. Şimdi illa da Steam, illa da Steam, illa da Steam diyen arkadaşlarımız var. Şey yapmıyorum, <laughs> eleştirmek için söylemiyorum. Evet, Steam üzerinden almak istiyor adam. Çünkü diğer platformlara bakıyor. Atölye yok. İşte başarım yok. Ondan sonra ne bileyim işte topluluk desteği yok gibi gibi böyle şeyler tabii ki Steam'i daha çekici yapıyor. Onun için hani eleştirmiyorum tabii ki ama ben kendi açımdan baktığım zaman, kendi açımdan baktığım zaman bu videoları da öyle düzenliyorum. Yani daha doğrusu hani ben kendi içime sinmeyen hiçbir şeyi size önermem. Onun için de diyorum ki hani büyük oyunlar başka platformlarda malum daha ucuz. O platformlardan tanıtacağız, tanıtacağım sizlere. Onun için o platformlarda olum olmayan ya da başka platformlarda olmayan oyunları da buradan sizlere tanıtacağım. Final Fantasy gibi mesela. Yani olan oyunlar da var tabii de neyse. Final Fantasy yedi Remake biliyorsunuz. Intergrade olarak bir bölüme ayrıldı. Bir de yenisi geldi onun. Neydi? Reunion muydu? Ee, buralarda bir yer. Evet, Reunion. Reunion. O da dört yüz yirmi dokuz T L'ye on üç Aralık'ta çıktı. Daha yeni çıtır çıtır. Hatta mesela oyun ödülleriyle ilgili bir şey de burada oyun ödüllerinde bir, bir adaysa mesela en iyi oyun müziği olarak aday gösterilmiş. Buradan da çatırt diye aday gösterebiliyorsunuz oyunların içine girerek. Evet, Final Fantasy yedi Remake dört yüz T L civarlarına inmiş. Aslında yani bu oyun şimdi dört yüz yirmi dokuza çıktığı için Re- Reunion. Yani bunun da bence normalde normalde olması gereken fiyat olduğunu düşünüyorum. Yani çok da indirim gibi gelmedi ama böyle bir fiyat kırılmasını bekleyen filan arkadaşlar varsa, nasıl Elden Ring dört yüz on dokuz T L. Gerçi burada ben bahsetmedim. Elden Ring yok galiba. Elden Ring de dört yüz on dokuz T L mi ne düşmüştü? Onu da mesela bunun gibi bekleyenler varsa, bakayım var mı buralarda bir yerlerde? Belki vardır dedim de, ha varmış. Kaç? dört yüz on dokuz otuz. dört yüz on dokuz T L. dört yüz yirmi T L'ye düşmüş. Yani lütfetmişler. O <laughs> lütfetmişler. Burada da lütfetmişler. E, bekleyen arkadaşlar için ekstra bir indirim en azından olabilir. Battlefield iki bin kırk iki yorumları görüyorsunuz. Bütün yorumlar yüzde otuz üç çoğunlukla olumsuzdan, yani karışığa bile çıkamamış neredeyse. Şimdi belki yine de almak isteyenler vardır, indirim bekleyenler vardır. iki yüz T L altına inmiş durumda şu an. Yalnız hatırlatmasını da yapalım. E A Play kütüphanesinin içinde olan bir oyun artık bu. Yani Battlefield iki bin kırk ikiye E A Play kütüphanesinden faydalanabiliyorsunuz. E A Play'iniz varsa ya da Game Pass'iniz varsa Game Pass'in içinde E A Play var ya, oradan da yararlanabiliyorsunuz. Onun için hani bence satın almaktansa, yani tabii ki bunlar, bu tamamen tercih meselesi. E A Play üzerinden de oynanabilir. Bunun dışında Age of Empires'larda güzel bir franchise indirimi var. Ben hepsini koymadım. Bu videoda yüz T L'nin üzerindeki genel indirimlere baktığımız için Age of Empires dört Anniversary Edition yüz yetmiş dokuz nokta kırk T L'den satılıyor. Ancak çok güzel bir olay gördüm burada. Geçen indirimlerde var mıydı hatırlamıyorum açıkçası. Bir de yirmi beşinci yıl kutlama koleksiyonu yapmışlar. Bu koleksiyonda da bütün Age of Empires'lar, bir de Age of Mythology var. Mükemmel olmuş bence paket. Yani şu düzeyde bir parayı vermeyi göze alıyorsanız, diğer oyunlarda yoksa bu paket çok güzel olmuş. Sadece burada takıldığım olay şu. Hani bazı oyunlarda Definitive Edition dendiği zaman, şimdi şey olarak artık bu şeyleri de anlayamıyorum. Definitive Edition dendiği zaman bir oyuna bakıyorum. İçerisinde her şey var. Adamlar o Definitive Edition'ı bir Ultimate paket olarak yapmışlar. Ama burada bakıyorsunuz Definitive Edition var ama D L C'ler de var ekstra. İşte bunu daha ucuz bir şekilde getirmek isteyenler olabilir. Arkadaşlarımız olabilir. Kendi içlerinde de belki paketler vardır. Bakmadım ben onlara ama hepsinin içinde olduğu bütün D L C'ler, Age of Empires'lar, Age of Mythology ne yok var ne, ne var ne yok. Hepsinin içinde olduğu paket iki yüz yirmi sekiz T L. Yani şuradan baktığımız zaman kırk sekiz T L'lik bir fark var sanırım. Evet, kırk sekiz T L'lik bir fark oluyor. Yani bu şeylere çıkıp da bütün seriyi alabilirsiniz. Böyle bir imkan sunulmuş. Bunun dışında Resident Evil'larda güzel fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Yani Village yüz otuz dört buçuk T L'ye düşmüş. Village'ı almak isterseniz Gold versiyonu iki yüz altmış sekiz T L. Resident Evil iki ve üçte bayağı zamlandıktan sonraki fiyatları böyle sanki zamlanmadan önceki fiyatlarına dönmüş gibi olmuş. Yani yüz yirmi T L civarlarında falan hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Resident Evil iki ve üçü. Bir de yüz T L'ye inmiş. yüzde yetmiş beş indirimle aynı şekilde Resident Evil üç de yüz T L'ye inmiş. Hani buradan bir şey yapmak isterseniz. Ayrıca bunun bir paketi de var. Raccoon City Edition diye. Hatta burada çok çok daha iyi bir fiyata inmiş oluyor. Aslında onu tercih etmek çok daha mantıklı ama hani işte birisinden birisi vardır sizde, onu öyle almak istemezsiniz. Ne bileyim, ya da işte koleksiyonunuzu tamamlayın diye çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Çünkü bende olmadığı için oyunlar. Ama gördüğünüz gibi iki oyunun fiyatı, şunun ne olduğunu ben bilmiyorum zaten de. Yani Resident Evil'la çok alakalı da değilim. Oyun sever olarak bu seriyi seven bir birisi değilim. Yani Final Fantasy gibi. Final Fantasy ile de çok alakam yok. Bu seriyle de çok alakam yok. Ama baktım olarak, baktığım zaman fiyat olarak, fiyat avantajı olarak, bir kazanç olarak şu paket çok çok daha iyi gözüküyor. E, Total War Warhammer üç oyunu, onda da indirim var ama tabii ki yüksek bir fiyat. Warhammer oyunları genellikle zaten yüksek fiyatlar oluyor. Warhammer üç dört yüz elli T L'ye düşmüş. Warhammer ikiyi de gördüm. Yine yüz T L üzerinde, işte yüz on yedi T L mi ne civarında bir indirime gelmiş arkadaşlar. O Epic Games üzerinden ücretsiz verilmişti. Belki almışsınızdır. Burada da aynı şekilde hani başka bir platformda oynama imkanı sunulsa, sunuluyor mu diye bak bakarsak eğer Game Pass'te Warhammer üç oynanabiliyor arkadaşlar. Yani Game Pass aboneliğiniz varsa hani burada zaten şu ya şu meblağı şu meblağ arkadaşlar benim üç senelik bir Game Pass alma videom var. dokuz yüz T L, dokuz yüz kırk beş T L tutuyor üç senelik aldığınız zaman, o videodaki anlattığım şekilde alırsanız eğer. E burada da dört yüz elli T L neredeyse, yani otuz altı ay değil de onu kaç on sekiz ayını, yani bir buçuk senesini ödeyebiliyorsunuz, öyle diyeyim. Bir buçuk senelik fiyatı ödeyip Warhammer'a vereceğiniz parayla. Yani ben burada şey yapıyorum yine, hani yönlendirme yapmak için söylemiyorum, sadece karşılaştırıyorum. Yani alıp almamak size kalmış. Artık fiyatlar üzerine çok konuşmuyorum zaten. Hani şey yapmıyorum, kafayı da onun içinde bozmuyorum. Parayı veren düdüğü çalıyor. Parası olan alır, alır zaten. Çok da ona karış, karış, karışmak zaten benim haddime değil. Şimdi FIFA yirmi üç de çok iyi fiyata düştü. Yine başta da söylediğim gibi yani ille de Steam olsun, ille de Steam olsun diyen arkadaşlar için burada iyi bir fiyata inmiş FIFA yirmi üç. Ama daha iyisi var mı? Var. Mesela Epic Games'e gidersin, yüzde yirmi beş indirimini kullanırsın. iki yüz dokuz T L'ye gelir orada. Çok büyük ya iki yüz on T L'ye gelir yani. Zaten doksan dokuz, iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz olduğu için yetmiş T L indiriminizi yaparsınız orada Epic Games'te. Fıstık gibi fiyata inmiş olur bence. Ama tamamen tabii ki bunlar bir tercih. Şimdi Hitman için de franchise var. Burayı, sayfayı açık bırakmışım. Diğer oyunlardan, diğer şeylerde genelde hani bahsederim diye bakıyordum ama fiyatları da Hitman çok artık yükseldiği, yükseldiği için demeyeyim de burada çok fazla indirime girmediği için aslında bütün hepsi yüz T L üstünde şu an. Ama üç çok çok daha iyi bir fiyatta. Bir de şöyle bir durum var. Mesela bir iki almaktansa şurada hemen yanla açtığım yerde Trilogy paketi var. Trilogy paketi yüz altmış T L'ye geliyor. Hepsinin üçüne de ödeyeceğiniz paranın çok çok daha azına bir para, çok daha azına bir parayla ödemeyle alınan bir paket. Bu da Epic Games'te daha ucuz. Şu andan bahsediyorum. Şu anda Epic Games'te çok çok daha ucuz gördüğünüz gibi. Onun için yine burada karşılaştırma var. Steam'den almak isteyenler yüz yetmiş T L fazla ödemek zorunda kalacaklardır ama yine de Steam'deki diğer biraz önce gösterdiğim yani şuradaki fiyatlara nazaran baktığınız zaman yine de çok karlısınız. Yani ben Steam üzerinden almak istiyorum diyenler evet yetmiş T L fazlasına katlanmak zorundalar. Buradaki güzel Olay Hitman üç yanında D L C mantığıyla Hitman bir ve Hitman ikideki bütün lokasyonları oynayabiliyor olmanız. Yani Hitman bir, iki, üçü aynı pakette oynuyormuş gibi oluyorsunuz. Trilogy denmesinin sebebi o. Sekiro'ya bak bakayım dedim. Onu, o vid-, onu da koyayım bu videoya dedim. Çünkü Sekiro'yu çok soran oluyor. Sekiro e, Shadow Dies Twice oyunu yine her zamanki gibi bizi şaşırtmadı. Hiç şaşırtmadı. From Software ve şey Activision hiç şaşırtmadı. Yine yüzde elli indirimle yüz kırk dört buçuk T L'ye inmiş durumda. Yani daha üstüne ne sö-, söylenecek bir şey yok. Her zamanki fiyatı zaten. Bekleyenler varsa, daha iyi fiyatlar bekleyen, daha iyi bir fiyat bekleyen varsa belki evet onlar üzülmüşlerdir ama benim her zaman söylediğim şey Shadow, şey Sekiro'yu şey yapmayın. Çok da büyük bir indirim beklemeyin. Hep böyle olacak bundan sonra zaten. Hatta <laughs> zamlanmazsa iyi. Yani zamlanmazsa iyi. Mount and Blade iki Bannerlord da yine iki yüz T L üstünde bir fiyatla şu an indirimde ama ne var? Epic Games'te yüzde yirmi beş indirim şansınız var arkadaşlar. Onu değerlendirin derim. Evet, Sackboy da yine aynı şekilde yeni çıkmış olmasına rağmen ki hani P S platformundan gelen biliyorsunuz bir oyun. Sony pla-, Sony'nin oyunlarından dört yüz T L burada satılıyor. Bu da yine Etail. Bakın Etail'da bu da şeymiş. Yani ben bunu bilmiyordum bak. Bunu koymazdım buraya. Etail'da bahsederiz. iki yüz seksen dört T L çok iyi. Çok iyi fiyat. Bunu bilmiyordum. iki yüz seksen dört ekstra bir indirim mi yapmışlar? iki yüz doksan dokuz üç yüz T L. E gerçi aynı fiyat ya. Neyse doğru söylüyorum. Epic Games'ten gidin. Etail'la. Ha, Etail'da şöyle bir şey var. Etail'dan Steam kod olarak alabilirsiniz. Yine Epic Games'teki indirime gelmiş olur. Etail'da öyle bir olay var. Etail dediğim gibi bu videodan sonra Etail video indirimlerine de bakacağım bir video olacak arkadaşlar. Son iki oyundan birisi Forza Horizon dört Ultimate versiyonu burada sizlere önereceğim dostlar. Ya tabii ki standart versiyon da alabilirsiniz. Çok güzel fiyatta ama ben olsam Ultimate alırdım açıkçası. Hani Game Pass'te oynamamış olsaydım, böyle suyunu sıkana kadar oynamamış olsaydım ki hala alabilirim gerçi. Niye alamayayım ki sonuç, sonuç olarak alırım, kütüphaneme eklerim. Yine o oynamadığım oyunlar kervanına eklerim. Bir tane daha oyun eklerim. Öyle yapan arkadaşlar selam olsun onlara. Ve tanıdık birkaç arkadaş daha var. Video izliyorlarsa onlar kendileri biliyorlardır zaten. Bu sene öyle yapmayacağım ya. Bu sene bir sürü yine oyun alıp böyle oynamadığım oyunlar kervanına eklemeyeceğim o oyunları. Yapacak bir şey yok. Son olarak Rust'la bitirelim dostlar. Rust da size hani başka bir platformda önerebileceğim bir fırsat olmadığı için şu an burada Steam'den gösteriyorum. iki yüz T L inmiş, yüzde otuz üç indirimle Rust'ın iki kere zam yemiş olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Önce iki yüz T L sonra da üç yüz T L olmuştu. Onun için de yani illa hala böyle Rust oynamak için yanıp tutuşan arkadaşlar varsa bu parayı gözden çıkarmak zorundalar. Evet dostlar, umarım keyif almışsınızdır. Baştaki hatırlatmalarımı tekrar yapmak istiyorum. Bundan sonra Steam indirim videoları olarak baktığımız zaman yüz T L'den başlayaraktan işte yüz T L elli T L aralığı ya da işte çok fazla oyun varsa onları ikiye bölüp yüz T L yetmiş beş T L yetmiş beş T L elli T L aralığı gibi böyle aralıklarla aralıklarla oyunlar sizlere tavsiye edeceğim. Bunun dışında Etail oyunlarına da bakacağız. Etail'daki Büyük oyunlara bakacağız dostlar. Oradan da tavsiyelerim olacak. Tavsiyelerim değil de yani ne kadar fiyata iniyor onları göstereceğim sizlere. Sepetlerin böyle fotoğraflarını çekip, ekran görüntülerini çekip fotoğraf diyorum. Onların hepsini koyacağım önünüze. İşte istediğiniz onları siz de aklınızda diyeceksiniz ki bu, bunu ben buradan alsam daha karlı olur benim için. Etail'da güvenilir bir site bu arada. Onu da söylemiş olayım. Yani hiç sıkıntısız oradan da alışveriş yapabilirsiniz dostlar. Buraya kadar seyreden herkese çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Videoyu her zamanki gibi beğeniyoruz. Yorum yapıyoruz. Beni ilk defa seyrediyorsanız da buraya kadar geldiyseniz zaten kesin abone oluyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Dostlar bir sonraki videoda da görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.